Bir kolonda seksen numara bulunmaktadır. seksen numaradan on tanesi işaretlenir, bir veya birden fazla kolon oynanabilir, tek kolon ücreti iki T L'dir. Sen seç özelliği ile kolondaki numaralarınızı oyun konsolü üzerinden kendiniz seçebileceğiniz gibi, rastgele sayılardan da oluşturabilirsin. Satış noktalarımızda satılan on numara oyunu için kuponunu kendisi doldurmak istemeyenler için geliştirilen bu özellikle, kolon altındaki sen seç kutucuğu işaretlenir ve rastgele on numara ile şanslı kupon oluşur. Sistem oyunu, çoklu oyun kombinasyonları geliştirir. Bir kolonda ondan fazla numara işaretlenirse, sistem ondan fazla seçilen numaralarla oluşturulabilecek tüm kombinasyonları ayrı kolonlar halinde oluşturur. En fazla on beş numara işaretlenebilir, çoklu çekiliş seçeneği işaretlenerek birden fazla çekilişe katılınabilir, doldurduğun kolonu oynamaktan vazgeçilirse ilgili kolonun altındaki iptal kutucuğu işaretlenerek, kolon iptal edilebilir. on numara haftada bir gün çekilir, pazartesi günleri çekilir. Her çekilişte küre içerisindeki seksen numara içinden yirmi iki numara çekilir. Oynadığın her kolon için çekilişte çıkan numaralardan on, dokuz, sekiz, yedi, altı numara doğru tahmin edersen veya hiçbir numarayı tahmin edemezsen ikramiye kazanırsın. on numara bilen büyük ikramiyeyi kazanır. Aynı ikramiye kategorisinde birden fazla kazanan olması halinde ise ikramiye havuzu kazananlar arasında eşit bölüşülür.